Bugün sizlerle beraber Kar Vadisi'ne gideceğiz. Kar Vadisi bildiğiniz gibi çok zor ve çok sevmediğim bir yer. Arkadaşlar. Ama yerim. Çok tatlı. Uyum sağlamıyor muyuz birbirimize? Şimdi boş ver. Bu arada tanıtayım, Musab'la beraber oynuyoruz. Musab'la beraber oynuyoruz. Musab gelip beraber oynamayana kadar hiçbir adım da yapmıyoruz. Geldik arkadaşlar şimdi. Şu an boğazım aşırı doldu. Abi bu ne ya? Ben hiç sevmiyorum burayı. Hayır, ölecektim. Hiç sevmediğim kısım var ondan. Canım kalmıyor. Ölemiyor. Dip dibe bir yerdeyim ya abi. Kardeşim daha yeni mi oldu değil mi? Şeker var ya. Para toplamaya çalışıyorum. Para para para. Paramızı en kısmı yani arkadaşlar çok seviyorum ve sevdiğim yer. Oh. Öldüm. Birisinin yardımına ihtiyacım var Musab. Musab. Arkadaşlar tanıştırayım, Musab kuzenim.
Bana Çinli derler. Bana Çinli.
Musab, Musa Çin denilir onun gerçek adı.
Çinli Çinli.
Çinli. Çocuklar. Bakalım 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 bakalım.
Ne yapalım?
Şimdi sen çekiyorsun.
Merhaba.
Efendim hemşire çağırsam var. Eğer uygunluğunuz varsa biz Anne.
Silos Pink Touch anında ton eşitleyici yüz bakım kremi uyguladıkça pembe.
Dur Musab.
Başladı başladı. Merhaba arkadaşlar. Size ne göstereyim arkadaşlar? Haydi size o bir parkur yapacağım. He? Şu az oldu ya. Sildim mi? Sildim mi? Yok silmedim. Ha. Arkadaşlar size bunu kurtaracağız.
Buradan
Yok. Buradan Ahmet Ay Yıldız'a selam. Mun aleyküm diyelim. Ahmet Ay Yıldız'a selamun aleyküm diyelim bugün de.
ve Hira Yıldız'a selamlar gönderiyor.
Biraz Sirakiye.
Hadi.
Ta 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 ta. Dur Zeyno.
Hadi.
Hmm, işim geldi bak.
Hadi Musab.
Yine olmadı. Ha? Olmaz söyleme. Söyleme. Zeynep istemiyorum.
Hadi bakalım.
Dursana.
Ya bir türlü yapamadık.
Bunu yapabiliyorum.
Bunu şuraya koyman gerekiyor.
Sana bir iki dakika. Allah Allah.
Bak bunu buraya koyman gerekiyor. Musab yanlış yaptın.
Doğru.
Ya buraya koyacaktın şunu.
Zeynep.
Yani
Sen koyan
parayı neden almadın?
para sevmiyorum.
Para sevmezsen kraliçe arıyı parayla kurtarmıyor muyuz?
Ya.
Ee,
Kraliçe arı.
he.
Ya. Burada kraliçe arı yok ki.
Benim duymadı.
Merhaba. Yuha. Yo. Burada.
Hadi.
Sen şu çok gönderebilirim.
Hadi biraz bayrak al.
Hayır.
Ya Musab şimdi duymamıştı.
İstemiyorum.
Musab şimdi.
İstemiyorum.
Musab duymamıştı şimdi sana.
Hmm.
Sen söyle Allah Allah.
Yineden Ahmet Ay Yıldız'a selamlarımızı gönderiyoruz.
Ahmet Ayyıldız değil. Ahi. Ben onu. Ama bana için diyorsunuz, ona da ahi diyin.
Normalde evet var Musab'ın dedi.
Ama onun lakabı.
Ya Musab, bu kimin anahtarı şimdi?
Lakabıydı. Ha? Bunu. Ha.
Bunun mu?
Daha bunu mu kurtarmamışsın? Sana bot diyebilirim.
O ne ya? O
Bak daha bunu kurtarmamışsın.
bot.
Bot. Ten.
Botsun bot.
Ben proyum.
Bot.
Neredeyse otuz bir ayı kurtaracağım.
Botsun.
Proyum.
Botsun.
Nasıl botmuşum?
Ee, geri.
Sensin o.
Ya orada nasıl çıkacaksın abi?
Sen.
Ama nasıl? Ben oraya daha çıkamıyorum.
Çünkü ben A, A, B'ye basıyorum bak.
Oha Musab.
Göstereyim. A, A, B. A, B. Bak görüyorum.
A, B, C, C, D, F, G. Yine reklamlar geliyor.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı.
Ha? Geldik.
Dur daha başlamadı.
Başladı.
Nereden geldi? Ay Musab, burası çok korkutucu. Hiç sevmiyorum burayı. Ben Kar Vadisi'nden nefret ettiğimi de biliyorum. Çünkü bir şey kurtaramıyoruz.
Thank you.
Musab atla atla atla. Aa, o bunu görmüştük. Bulmuş.
Aldık.
Bulmuştuk ama.
Hopa, thank you.
Bulmuştuk.
Tamam, çok
On yüz defa bulmuş.
Ama
Sen bunlarla uğraşacaksın. Onunla uğraşacaksın. Benim La hepsini bir tekte öldürdü.
Peki. Tek değil. on iki. Hatta on dörtler dörtlerler.
Dört.
dört, on beş, yirmi.
Dört, on beş ne alaka oğlum?
Arkadaşlara bir şaka yapalım dedik.
Dedin. He dedim mi?
Evet. Evet dedim.
Ay öleceksin oğlum.
Proyum ama bilerek bunu yaptım.
Ya Musa paraları hep bıraktım.
Şimdi ise tabii.
Ha bu da hiç kolay değil.
Ha hu fi.
Nefret ediyorum bu, bu yerlerden.
Şaşına. Para. Para.
Ya can al can can.
Yaşasın. Para.
Can can. Para diyor ya. Çam çam. Çanta al çanta çanta.
Tamam be. İyi. Tamam.
Thank you. Başka ayı bilmiyorum.
Başka bir bilmiyor musun? Hadi geri dönelim o zaman. Şimdi kutu da açabiliriz.
Baba.
Hadi.
Bay bay salvadisi.
Arkadaşlar kutu açacağız şimdi.
Bu ne?
Hı?
Aa, bu, bu gerçekten uçmuş bu adam biliyorsun.
Tamam tamam.
Ama elindeki kredi yalan.
Arkadaşlar. Şimdi kutu açabiliriz Musab? Koş kutu. Kutu. Musab kutu.
Bak Galata Kulesi'nden at, uçuyor.
Kutu. Dur. Oo, ben bunu. Aa, bu bende vardı abi. Aga be, üzüldüm.
Bak bayağı.
Ya gözlük ne abi?
Zeynep kulağını çok vurdu.
Sevmedim. Hı.
Bu bacak şimdi nerede bana olmuştu?
O Allah bilir vallahi. Yani bir şey alama, alamadı kesindir. Şimdi arkadaşlara veda etme zamanı.
Hayır değil. Değil. Bebekler.
Ya Musab.
Bebekler.
Ya Musab.
Tabii yani cevap.
Veda edeceğiz.
Değil. Hayır. Daha bir sürü dakikamız var. Daha kraliçe araya gireceğiz. Arkadaşlar iki ayı daha kurtaralım bitsin.
Arkadaşlar bir video daha istiyorsanız abone olun tuşuna basın.
Tamam. Ama bizim ayı lazım. Ayı.
Elvedamız orada gerçekleşecek arkadaşlar.
Hayır Hamza. Hamza.
Ya. Hadi bakalım.
Çok iyi bakayım.
Elvedamız başladı. Bir dahakine abone olursanız burada olacağız. Bay bay.